Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Yine Bahadır Başkan'ı ziyarete geldik. Morali 0 0 0. Fatih abi bütün sevdiği kuşlara göz dikiyormuş. Yetmez gibi hepsini istiyor dişilerin.
Kümes askerlik şubesi zaten.
<laughs> Kümesi bütün hepsi erkek. Adamın dişilerine göz koyuyorlar. Ne olacak böyle Bahadır abi?
İyi olacak diye ümit ediyoruz. Her şey çok güzel olacak dedik. Olmadı. İnşallah bu sefer olur.
<laughs> Bu sefer olur mu?
Ha. Bak el alemin kuşu rüzgara doğru gidiyor.
Nerede lan o? Aa bak orada.
Bak gidiyor. Bizim kuşlarımız rüzgarın aksine gidiyor.
Rüzgarın aksine gidiyor değil mi? Bir sürü Bursa getirmiş arkadaşlar. Bakın şu bebeklere bakın. Allah'ım şunlara bak. Kaç tane Bursa getirdin? 5-6 tane gördüm sanki ha.
Var var. Orada var. İçeride de var. Beyazlar var.
Nerede la o göz diktiği bir tane daha vardı değil mi? Hayvan ne hale geldi ya.
Gözü kaldı ver dedi götüreyim dedim. Bir günde kuş böyle mi olur ya?
Vallahi billahi hayvan yıkıldı arkadaşlar. Bakın. Şuna bak. Aynısı aynı kanlardan gerçi. Biz de kaybettik geçen gün. Piyasaya çıkmadı. Allah bilir hangi yamyamın eline düştü. Psst. Askerler de var ya, şaka makam mermi gibi olmuşlar ha.
Kuş dediğin uçacak. Vuracaksın sopayı.
Evet. Aha aha çıkma lan oraya. Kıpkırmızı. Bak hayvan nazara geldi. Bir tane de şurada bebek var bango. Limoni kanat. Gel. Gel aşağı in gel. Gel. Yerden bitme seni. Burası da kelebek kümesi. Kelebek. Şöyle ne var ne yok bakın. Şunlar da yeni yaptığı takımlar. Şu da bizim çaparın yavrusu. Karabaş. Bu da farklı bir çapar. La oğlum bir bırak hayvanı olan ensesinden inmiyor lan onun.
Yok bilmiyorum.
Şurada var. Bakalım. Şurada miski var. Bango. Bu az önceki baska. Bu da kırmızı.
Şu da Miro arkadaşlar bir tane. Şurada bir tane muz sarı kalemli. Bir kırmızı, bir kırmızı daha. Bir tane de şeş kafa yavru. Şuna bak ne güzel maşallah. Bir tane de şöyle değişik. Şu da mavi saz vermiş olsun. Bu da tip. Bunlar güzel. Bunlar da yavrular. Bango çok sevimli. Küçücük bango. Küçücük. Burada da iki tane karabaş. Bir tane de yeni beyaz getirmiş.
Bu da Fatih İnce abimin istediği kuş. Fatih İnce abi, senin canın sağ olsun. Kuş ama az önce kaçtı, haberin olsun.
Vay. Ben gelince geldi.
Geldi geri bak. Hemen bantladım kanadını.
<laughs> Kaçmasın diye.
Ha, kaçmasın. Senin dilinden kurtulamayız İnce abi. Saygılar, sevgiler. Seviyorum seni.
<laughs> Neye eşleyecek acaba bunu?
Güzel bir tane şeker erkek almış. Çok güzel.
Şekeriye mi eşleyecek onu?
Ama kuş çok güzel. Kuş gerçekten çok güzel. Onunla takılacak.
Abi ne güzel kendi kanları var çam kanatlar. Niye onlara eşlemiyor?
Bu kuş da onlardan aşağı kalır yanı yok.
Al.
Kuş muazzam. Kesmesi falan, kafası 10 numara.
Bu kırmızıyla mı eşti?
O kırmızıyla aşağı.
İşte dedim ya sana geçen indirdim. Aynısı.
Allah Allah.
Kur'an çarpsın benim erkekler bırakmadı bir türlü hayvanı.
Neyse, kırmızıyı istiyordu. Allah'tan ondan vazgeçti.
Ne yapacak erkeği?
Ha, ha.
Dişçi varken.
Şimdi yok. Onun da işi yok.
Dişi daha kıymetli ama şu an ha.
Daha dişi yok. Yok dişi.
Vallahi benim de kaç tane erkeğim boşta. Tipim boşta.
Ha, o kuş dişi çıkacaktı. Bak.
Kanadına ne olmuş onun?
O kanadını çarpmış bir yere ya.
Bir iki güne geçer o ya. Bir haftaya.
Ha, çarpmış bir yere, bir şey yok yani onun. Uçuyor yine de.
Güzel güzel.
Bunu da uçurmaya başladım işte ufak ufak.
Bu düşüp de geri gelendi değil mi?
Aha. Onu da uçurmaya başladım ufak.
O ne ilişmiş? Yumurtada yatıyor değil mi?
O bak şu alttaki çakmaklıyla eş.
Güzel yavru gelecek.
Ha. Onunla eş yaptık. Bakalım. Hadi siz doymuşsunuzdur, yeter artık.
Artık hayırlısıyla bir dahaki sefere geldiğimiz zaman yavrularını görürüz. Bayağı da azalttın ama değil mi?
Azalttım azalttım. Sazlar falan vardı. Ahmet kardeşime hediye ettim onları da.
Hayrını görsün.
Ha, güle güle uçursun, beslesin. O ikisi eş almış.
Ulan bu dişi olaydı işte. Ne güzel olacaktı o diye.
O he, dişi diye sevindik. Kuş erkek çıktı.
He. Bu kuş çok güzel. Gerçi onun altı biraz değişik ama.
Açık açık. Açığını yiyeyim onun ya. Bir şey olmaz.
Güzel yavru verir ama.
Ha, vermezse de yapacak bir şey yok.
Bas biraz yemi gelsinler.
Uçurduğumuz demiş gel.
Gel. Gel.
Ama bir şey söyleyeyim mi? En güzeli ha. Temiz olsun abi.
Tabii canım.
Gerek yok.
Buradan çıkartacağım o salda. Ya şu et parçası uçuyor işte ya. Hem de ne biçim uçuyor. Küçücük kuş.
Ha, şu hayvana üzüldüm ya.
Ha. İşte gözünün içine baktığın kuşlar böyle sıkıntı yaşayabiliyor. Hani
Aslında biraz göğsünde yolsan onu. Tüylerini al.
onu yolmak lazım, evet.
Yol onu, o biraz iyicene kendine gelsin. Bu da bebe Bursalar arkadaşlar. Eski Bursacı abinin Bursalarından. Burada uçacak nasip olursa.
Burada diğer kuşlar da var.
Birkaç tane de burada var. Bir tane burada var. Bir tane daha orada var. İki tane beyaz var. Nedir abi bu Bursaların özellikleri?
Uçuyorlar abi bunlar. Bunlar herkes beslemiyor işte. Bu da Ömer abim var, kulakları çınlasın. 60-70 parça atıyor havaya sadece Bursa.
60-70 parça.
Tabii sadece Bursa atar. Bursa'dan başka bir şey beslemez. İşin kötüsü bu da erkek çıkacak. Var bir tane.
Öbürü zaten erkek. Bak oradaki.
Ha, öbürü zaten güldür güldür erkek çıktı. İki tane de kanat kuyruk dişim var işte.
Peki beyazda kanat kuyruk eşlenmiyor mu?
Eşleniyor. Bak onun da ayağına bir şey olmuş, incinmiş.
E tamam.
Onu uçuramayacağız. O ayrı bir şey. Uçurduğu kuş zaten hemen bir arkamda beslediği için gider hiç.
Geri mi gider? Gider.
Kanadını çektik ama
Belki eş alırsa burada gitmez.
hiç erkekle hiç işi yok. Bunlar böyle damarlı lanet kuşlar.
Aha.
Hiç erkekle işi yok. Kaçıyor erkekten.
Nereye kadar kaçacak?
Ha, erkek biraz daha kızışsın.
Ha. Onu bir enseye doğru bir yapıştırmaya başlasın.
Ha.
Bak bakalım neler oluyor.
Erkek biraz daha kızışsın. Bu Karabaş'tan çok ümitliyim. Onun bir kardeşini işte Fatih abiye verdim. Babası Mehmet'in kuşu. Erkeği benim beyazım. Dişisi benim beyazım. Ondan sonra pazar günü kaçırmış hayvanı. Daha yavru hayvan ha.
Hı.
4 gün sonra kimseye tutulmamış bir evden içeri girmiş artık hayvan.
Açlıktan, susuzluktan.
Ha, bitmiş. Şimdi sağ düzeltti onu.
Hadi bakalım.
Üst düzey performans yapıyormuş hayvan. Biz daha kısmet olmadı, uçuramadık o soydan.
Bir uçur görelim de getiririz erkeği tekrar eşlersin.
Ha.
Benim altında şimdi bir tane yumurta var. Çıksın o. Getireyim. Hatta uçur.
Olsun çıkarsın. Bak mesela nerede o? Şurada yakışıklı bir dişim var.
Karabaş.
Ha, ama uçmuyor.
Ya uçmayan kuşa uyuz oluyorum ya.
Ha, uçmuyor ama dişi yok ki mesela mecbur tutuyoruz. Mecbur tutuyoruz. Erkeği tutalım diye.
Hangi erkeği?
Onu da göstereyim.
Neyle eşledin onu?
Onu da göstereyim.
Öbür karabaştı değil mi?
Aha.
Yakalayamadık ki kuşu.
Bununla mı? Tamam gel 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 gel.
O karabaşımız var.
Yavrular var. Olsun. Bir şey olmaz.
Bir tane de çaparımız var.
O çaparın dişisi ne oldu? Öldü mü?
Çaparın dişisi beyazla eşledim onu.
Beyazla mı eşledin onu?
Tabii onu beyazla eşledim şimdi. Sana senedeki erkeğin dişisiyle.
He.
Bunları da Kerem kardeşim hediye etti bana sağ olsun. Başka. Arap dişim var zaten.
O da kaplanla eş.
Ha, o da kaplanla eş. Nerede onun Pokemon yavrusu?
İçeride gösterdim onu kafa şeşi. Diğer kümezde, baska kümesinde.
Ha, buraya kaçıyor şerefsiz.
Kaçıyor mu?
Ufacık boyuyla dışarılarda geziyor.
Gezer. Hani marka takmamışsın ona.
Kaçırdı.
Az önceki marka girer onun ayağına.
Ya şimdi ağzına kutudan çıkartma takmam.
He?
Attım çamaşır suyunun içine.
O girer, haberin olsun.
Ha, çamaşır suyunun içine attım.
O markalar geniş çünkü. 9 milimlik mi? 8 mi ne o?
Ha, büyük büyük. Kelebek markası da.
Kelebek markası o kadar büyük değil ya.
Değil mi?
O sonradan geçme marka o seninki.
Ha, benim markam değil onlar.
Tabii canım. Hayır hayır. Onlar sonradan geçme markalar ya. Görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Adamda her çeşit kuş var yani. Bangosu var, Bursa'sı var, karabaşı var, çaparı var. Vardı oğlu var yani. Tipler var. Daha ne olsun. Keyfini çıkartıyor valla. Muz güzelmiş ya. Tüyü kadar ömrü olsun.
Fatih abimin canı sağ olsun.
Bal.
Tüyünce yavrusu olsun. Sağ olsun.
Sağ olsun.
Bir sürü kuş verdi bana. Kendi kuşlarımızdan. Sahip çıktı kuşlarımıza. Terasımız kapandıktan sonra
Ne güzel bak.
bize geri verdi. Kendi kuşlarımızın soylarını.
O da güzel ya.
Tabii. Her çeşit kuş geliyor altlarından. Renklisi de geliyor, mavisi de geliyor.
O seninkilerden değil değil mi o mavi?
O dumanlı benden değil o.
Belli zaten.
O dumanlı benden değil. Ya o da
Ya renginin güzelliğine bak, şekline bak ya.
ya ama yok. Ama yok işte. O da anneden sebep. Denedik bir iki az anneye. Anne uzun gagalı.
O şeyde salmadakiler mi?
Evde onlar.
Paylaştığın geçen.
Ha, evde onlar.
Hayır.
Anne uzun gagalı, yapacak bir şey yok. Bak kovalıyor. Fatih abi ilk yumurtalarını at Fatih abi.
Niye atsın ya?